Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler bu ders videomuzda kaynama olayı nedir ki önceki ders videomuzda hatırlarsanız buhar basıncını vermiştim ve buhar basıncıyla ilişkilendireceğiz. Özellikle önceki videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hissedilen sıcaklık ve bağıl nemin ifadelerini anlatmak istiyorum sizlere. Umarım güzel, kaliteli bir ders videosu olur arkadaşlar. Dersimizin içeriğine bakarsak arkadaşlar bakalım önce kaynamanın tanımını yapacağız. Kaynamayı etkileyen etmenlerden bahsedeceğiz. Kaynamayla buharlaşma ilişkisini vereceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda hissedilen sıcaklık ve bağıl nemin ne olduğunu vermek istiyoruz. Şu an düşünüyoruz belki ama sonrasında video sonunda da mutlu bir e, arkadaşımız var burada. Umarım bu şekilde de oluruz diyelim. Evet, devam edelim bakalım. Kaynama olayına e, anla, e, başlayalım. Kaynama olayına başlayalım. Şimdi bir sıvının buhar basıncının arkadaşlar ortamın basıncına yani atmosfer basıncına eşitlendiği sıcaklık derecesi o sıvı için arkadaşlar nedir? Kaynama noktasıdır. Bakın şimdi kaynama olayında demek ki ne var? Sıvının bir buhar basıncı var. Evet, bir sıcaklık derecesinde. Ee, biz bunu arkadaşlar ee, ne diyeceğiz? Kaynama noktasına baktığımız zaman sıvı e, o sahip olduğu buhar basıncını bakın şurada görüyorsunuz ki sıvının bir e, durumu var. Sıvı burada ısınıyor, ısınıyor, ısınıyor ve bunun buhar basıncı ne oluyor arkadaşlar? Tabii ki bunun kendine ait bir buhar basıncı artıyor. Ne zaman ki arkadaşlar bu buhar basıncı ortamın dış basıncına P sıfıra eşitlenirse işte o sıcaklık derecesinde bu sıvımız ne yapar? Kaynar. O zaman kaynama noktası neye bağlıdır? Bir, sıvının tabii ki arkadaşlar cinsine bağlı mıdır? Çünkü buhar basıncı biliyorsunuz sıvının cinsine bağlıydı. Aynı zamanda sıvının safsızlığına bağlı mı? Evet, buhar basıncını o sıvının ee, ne diyelim arkadaşlar? E, buhar basıncını etkileyen bir olaydır bu safsızlık, bilirsiniz ki. Aynı şekilde bu kaynama noktasını etkiler. Ve aynı zamanda neyi ekliyor? Bakın burada bir şey daha var. Ortamın basıncı, yani ortamın dış basıncı diyelim arkadaşlar. Dış basıncı da burada ilgili midir bu olaya? Evet, ilgilidir. P sıfır da bununla alakalıdır diyeceğiz arkadaşlar. Pekala. Şimdi arkadaşlar bu sıvının bir sıvının arkadaşlar baktığımız zaman e, bir kaynama noktasından bahsederiz ama şimdi şöyle bir şey var. Normal kaynama noktası diye bir şey duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Arkadaşlar sıvının buhar basıncının bir A T M'ye eşitlendiği sıcaklık derecesinde o sıvının arkadaşlar normal kaynama noktası diyoruz. Yani normal kaynama noktası demek aslında tam da yedi yüz altmış milimetre civadaki e, kaynama noktası olmuş oluyor. Yani e, yani deniz seviyesinde kaynama noktası olmuş oluyor. Onu da belirtelim arkadaşlar. Normal kaynama noktası diyelim buna. Tamam mı? Şimdi bakın su var. Bu etil alkol görüyoruz arkadaşlar. İfade edelim. Şimdi her bir sıvının zaten buhar basıncı sıcaklıkla artar demiştik. Bakın aynı sıcaklık buhar basınçlarına bakarsanız arkadaşlar. Şimdi yirmi santigrat derece suyunki on sekiz, işte etil alkolünki otuz yedi görüyorsunuz. Yani her bir sıcaklıkta zaten etil alkol öne geçmiş. Dolayısıyla burada ne yaparız arkadaşlar? Ee, buhar basınçları kıyaslarsak etil alkol büyüktür Su diyeceğiz değil mi? Şimdi su biliyorsunuz ki saf su yüz santigrat derecede kaynıyor diyoruz değil mi? Niçin yüz santigrat derecede kaynıyor? Aslında su yüz santigrat derecede kaynar ifadesi yanlış. Ne dememiz lazım? Su bir A T M basınçta yüz santigrat derecede kaynar dememiz lazım. Ya da işte bir A T M demek aslında yedi yüz altmış milimetre civa demektir. Yani deniz seviyesi demektir. Bu neden? Çünkü suyun e, sahip olduğu buhar basıncı yirmi santigrat derece on sekiz. Ne oldu? E, yedi yüz altmışa eşitlenmedi. Sıcaklık arttık. İşte elli santigrat dereceye getirdik. Buhar basıncı doksan iki oldu. Yine yedi yüz altmışa eşitlenmedi. yetmiş sekize geldi buhar basıncı. Yine üç yüz kırk oldu. Yine arkadaşlar ne oldu? yedi yüz altmışa eşitlenmedi. Tam suyun yüz santigrat derece buhar basıncı yedi yüz altmışa geldiği için dış basınç da zaten arkadaşlar yedi yüz altmış olduğu için su ne yapıyor arkadaşlar? yüz santigrat derecede kaynıyor. İşte biz bu suyun E, normal kaynama noktasına baktığımız zaman yüz santigrat derece diyoruz. Peki aynı mantıkla bakarsak eğer etil alkole bakalım. Etil alkolün yirmi santigrat derece buhar basıncı otuz yedi. elli santigrat derece buhar basıncı altmış ama yedi yüz altmış olmamış. Tam yedi yüz altmış ne zaman olmuş bakın? yetmiş sekiz santigrat derecede. Demek ki yetmiş sekiz santigrat derecedeki etil alkolün buhar basıncı yedi yüz altmış olduğu için etil alkolün e, normal kaynama noktası da yetmiş sekizdir diyebiliriz. O zaman bak şimdi. Aynı sıcaklıkta buhar basıncı etil alkolün sudan daha büyüktü. Ki, peki kim daha uçucudur? Hani elimize mesela kolonya döküyoruz. Kolonya hemen uçuyor değil mi? Etil alkol zaten kolonyayı oluşturan bir ham maddedir. Suyla da yıkıyoruz ama mesela elimizdeki su hemen uçmuyor. O zaman uçucu olan kimdir diye bakarsak etil alkol arkadaşlar burada suya göre daha uçucudur diyebiliriz. Pekala, bunu söyledikten sonra kimin kaynama noktası daha fazladır tabii ki? Kaynama noktası büyük olan gördük ki suyun kaynama noktası etil alkolden büyüktür değil mi? Bunu bu şekilde söyleyebiliyoruz. Peki arkadaşlar uçucu olanın molekül çekim kuvveti nasıldı? Zaten azdı. Dolayısıyla burada kimin ee, daha uçucu olduğunu söyledik? Etil alkolün. O zaman molekül çekim kuvveti kimin fazladır? Suyun daha fazladır diyebilir miyiz? Bak şimdi bir şey gördük mü bilmiyorum ama arkadaşlar bakın şimdi şu birinci ifade, şu ikinci ifade, şu üçüncü ifade, şu da dördüncü ifade. Arkadaşlar bakın bir ve ikinci ifadeler kendi arasında doğru orantılı. Yani bir sıvının aynı sıcaklıkta buhar basıncıyla uçuculuğu doğru orantılıdır. Bakın etil alkol hep önde gelmiş, gördük mü? Burada ise molekül çekim kuvvetiyle kaynama noktası doğru orantılı. O zaman mesela suyun burada e, kaynama noktası da fazla, molekül çekim kuvveti de fazla. Dolayısıyla bak şimdi molekül çekim kuvveti ile kaynama noktası doğru orantılıdır. Bunlar da kendi aralarında doğru orantılıdır. Ama mesela burada mesela bir ile üç ters orantılı, bir ile dört ters orantılı veya iki ile üç ters orantılı, iki ile dört ters orantılı. Bakın bunu önemsiyoruz. Peki soru şu. Etil alkol elli santigrat derecede kaynar mı? Bir sıvı niye zaman kaynıyordu? Bir sıvı sahip olduğu o buhar basıncını arkadaşlar P sıfırı dış basıncı eşitlendiği için eşitlendiği zaman kaynıyor değil mi? Etil alkolün e, elli santigrat derece buhar basıncı neymiş? iki yüz olmuş değil mi? iki yüz olmuş.
Evet arkadaşlar, öyle bir ortama gideriz ki dış basıncı iki yüz on milimetre civa olan bir ortama gidersek etil alkol kaçta kaynar bu sefer? yetmiş sekize değil de nerede kaynar? O zaman arkadaşlar elli santigrat derecede kaynar. O zaman ne yapmamız lazım arkadaşlar? Evet, kaynar. Dış basıncı iki yüz on milimetre civaya arkadaşlar ayarlamak gerekir. Yani P dışın arkadaşlar ne olması lazım? iki yüz on olması gerekiyor kaynayabilmesi için. Evet, bu şekilde biz bunu söyleyebiliriz. Evet, devam edelim bakalım. Şimdi birkaç tane notumuz var bizim bu konuları iyice özetleyen. Arkadaşlar sıvının kaynama noktası. Sıvının miktarına arkadaşlar, kabın şekline, ısıtıcının gücüne ve sıvının sıcaklığına, başlangıç sıcaklığına arkadaşlar tabii ki bağlı değildir. Şimdi düşünelim arkadaşlar. Elinde bir bardak su var, bir de bir kazan su var. E şimdi bir bardak su da yüz santigrat derecede kaynar. E bir kazan su da yüz santigrat derecede kaynar değil mi? Dolayısıyla bu sıvının miktarına bağlı değil. Kabın şekline de bağlı değil tabii ki arkadaşlar. Isıtıcının gücüne, işte mesela sen büyük bir ocağa koydun suyu, daha düşük sıcaklıkta mı kaynar? Hayır, yine yüz santigrat derecede kaynar. Ama tabii zaman diyorsak daha kısa sürede kaynar. Ama ısıtıcının gücüne kaynama noktası bağlı değil. Yine yüz santigrat derecedir. Ve arkadaşlar sıvının başlangıç sıcaklığına, mesela elinde işte bir su var elli santigrat derece diyelim. Bir de başka bir su var e, altmış santigrat derece. Şimdi bu altmış santigrat derece diye başlangıcı bu yüz santigrat derece değil doksan santigrat derecede mi kaynar? Hayır. İkisi de ne yapıyor? yüz santigrat derecede kaynıyor. Yani başlangıç sıcaklığına falan bağlı değil. Peki devam ediyoruz. Buharlaşma ısısı diye bir şey var arkadaşlar. Önemsiyoruz bunu. Bu bir sıvının buharlaşabilmesi için gereken ısı miktarı. Bu neye bağlı aslında? Bakın şimdi moleküller birbirine ne kadar çok çekerlerse, değil mi? Moleküler ısı çekim kuvveti ne kadar fazlaysa bu sıvıyı buharlaştırmak için o kadar ne yapmamız lazım? Isı vermemiz lazım. O zaman bu olay moleküler ısı çekim kuvvetiyle ne olacak arkadaşlar? Doğru orantılı olacak. Pekala o mantıkla bakarsak e şimdi moleküler ısı çekim kuvveti fazla olanın buharlaşması fazla ama uçuculuğu ne olur? Ters olur değil mi? Demek ki moleküller ne kadar birbirini çok çekerse uçuculuğu o kadar az olurdu. O zaman uçuculuk da bu olay ne oluyor? Ters orantılı olmuş oluyor. Evet. Bak bunlar çok önemli bilgiler arkadaşlar. Bunları muhakkak yazalım bir yerlere. Evet, devam edelim. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı ne olur arkadaşlar? Şimdi yükseklere doğru çıkarsak, bak ben burada bir örnek verdim. Kastamonu, Abana deniz kenarında bir e, memlekettir, şehirdir. E, yükseklere doğru çıkarsak Küre Dağı var Kastamonu'ya bağlı olan ve orada mesela deniz seviyesinde daha fazla gaz vardır. Yükseklere doğru çıkıldıkça gaz miktarı azalıyor. Dolayısıyla dış basınç arkadaşlar ne oluyor? Azalıyor. Yani yükseklerde daha az basınç var. Bakın deniz seviyesinde yedi yüz altmış milimetre civa olan basınç Küre Dağları'na doğru çıkıldıkça Kastamonu'da altı yüz otuz milimetre civaya düşmüş. O zaman bak şimdi bu sıvı ve şimdi ikisinin sıvı kaynama noktasına bakalım. Şimdi ben burada suyu kaynatacağım, tamam mı? Suyu kaynatacağım. Su burada kaçta kaynıyor zaten? yüz santigrat derecede kaynıyor. Niçin? Çünkü suyun buradaki buhar basıncı zaten yüz santigrat derecede yüz altmış milimetre civa olduğu için tam da zaten dış basınca eşit geliyor ve yüz santigrat derecede suyumuz kaynıyor. Ama şimdi sen burada e, kaynatacaksın suyu mesela diyelim. Şimdi arkadaşlar benim suyu kaynatma kaynatmam için ne olması lazım? Suyun buhar basıncının yedi yüz altmış değil altı yüz otuz milimetre civa olması bana yeterli. O zaman şimdi mesela doksan santigrat derecede mesela diyelim e, suyun buhar basıncı altı yüz altmış milimetre civa olsa o zaman ne olur? Su o sıcaklıkta tam da kaynar. Yani suyun sıcaklığı doksan santigrat derece civarındayken arkadaşlar Kaz Dağları'nda veya Küre Dağları'nda ne yapar? Ee, daha yüksek değil daha düşük sıcaklıkta ne yapar? Suyumuz kaynayacaktır. O zaman yükseklere doğru çıkıldıkça dış basınç azalır. Sıvının kaynama noktası A e, da bu mantıkla azalacak arkadaşlar. Anladık mı olayı? Bence anladınız. Hadi bakalım. Devam ediyoruz şimdi. Burada bir kıyaslama yapalım. Kaynama ile buharlaşma arasında kıyaslama. Bir kere kaynama sıvının her noktasında olur ama sıvının yüzeyinde olur arkadaşlar buharlaşma. Onu bir kere belirtelim. Yani kaynama deyince hani e, çaydanlığa su koyuyorsunuz biliyorsunuz ki her tarafta ne oluyor? Bir çalkalanma oluyor değil mi? Biliyorsunuz ki. Evet, bunu bu şekilde söyleyelim. Peki belli bir sıcaklıkta olur kaynama tabii ki ama e, buharlaşma ise her sıcaklıkta olur arkadaşlar. Burada sıcaklık da değişmez kaynama. Yani sıvının başlangıç sıcaklığına falan bağlı değildir ama burada sıvının sıcaklığına bağlıdır. Sıcaklığı değişir. Kabın yüzey alanından etkilemez arkadaşlar kaynama ama buharlaşma kabın yüzey alanından etkilenir tabii ki baktığım zaman. Yani kabı daha geniş bir kap yaparsak burada buharlaşma daha hızlı gerçekleşir. Dış basınç arkadaşlar kaynamayı etkiler. Evet, burada artırır ama burada ise dış basınç üzerine basınç uygularsak e, ne olur? Buharlaşma daha yavaş gerçekleşir diyeceğiz. O zaman dış basınç azı arttıkça buharlaşma azalır ifadesini kullanabiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar not üç bakalım. Bir sıvıya tuz veya şeker atılırsa arkadaşlar sıvının buhar basıncı ne olur arkadaşlar bu durumda? Azalırdı değil mi? Hatırlarsak azalırdı. E şimdi kaynama noktası buhar basıncı ters orantılı olduğuna göre o zaman kaynama noktası ne olur arkadaşlar? Artar diyebiliriz. O zaman şimdi bakın saf su var, tuzlu su var. Aynı sıcaklıkta buhar basınçlarını kıyaslarsak bak aynı sıcaklıktaki buhar basınçlarını kıyaslıyorsak o zaman ne olacak tabii ki? bir büyüktür iki diyeceğiz. Buhar basıncı saf suyun daha fazla olur. Ama kaynama noktası kimin daha fazladır? iki büyüktür bir diyeceğiz. Tamam, bunu bu şekilde hemen belirtelim. Gelelim arkadaşlar not dörde. Düdüklü tencereyi bilirsiniz diye düşünüyorum. İşte e, hani annelerimiz daha kısa sürede yemek pişirebiliyorlar. Öteki türlü işte kuru fasulye koyuyorsun üç saatte pişmiyor. Ama bunda yarım saat kırk beş dakikada pişer. Neden? Çünkü arkadaşlar düdüklü tencerede yemekler daha kısa sürede pişer. Çünkü düdüklü tenceredeki basınç, yani içteki basınç havanın basıncıyla buhar basıncının toplamı olmuş oluyor, tamam mı? Dolayısıyla burada ne oluyor? Daha fazla basınç var. Mesela su normal tencerede yüz santigrat derecede kaynarken burada mesela yüz yirmi beş santigrat derecede kaynamaya başlıyor. O yüzden mesela su normal tencerede yüz santigrat derece sabitleniyor belki. Yani yüz demeyelim de yüz bir, yüz ikide sabitleniyor ama burada yüz yirmi beşte sabitleniyor. Yani burada daha fazla bir enerji var. O zaman ne oluyor? Sıcaklık yükseldikçe toplam basınç artar ve dolayısıyla kaynama noktası ne olur ee, bu durumda arkadaşlar? Kaynama noktası da bu durumda artar diyoruz. Yani sıvı daha yüksek sıcaklıkta kaynayacağı için buradaki e, olayımız daha iyi pişecektir. Daha kısa sürede pişecektir diyebiliyoruz arkadaşlar. Evet.
Gelelim bağıl nem ve hissedilen sıcaklık olayına. Bağıl nem arkadaşlar tamamen havadaki su buharıyla alakalıdır. Yani havadaki su buharına biz ne diyoruz arkadaşlar? Burada nem diyoruz. Bunu bir kere söyleyelim. İçerisinde su buharı bulunan hava arkadaşlar ee, ne olur arkadaşlar? Nemli hava olur tabii ki bu durumda. Ve bulundurmayan hava ise kuru hava olur değil mi? Peki bunu biz nasıl bulacağız? Arkadaşlar bir formülü var. Su buharının kısmi basıncı bölü suyun buhar basıncı çarpı yüz dediğimiz bir formül var. Buradan bulabiliyoruz ama bu yani T Y T için çıkmaz sanmıyorum bu formül ama ilerleyen kısımlarda çıkabilir. Onu da söyleyelim. Peki nemli havalarda arkadaşlar özellikle bakın şimdi özellikle şunu hep duyarız. İşte sıcaklık otuz santigrat derece ama hissedilen sıcaklık kırk derece der. İşte mesela İstanbul'da otuz santigrat derece sen kırk santigrat derece gibi hissedersin ama Ankara'da otuz santigrat derece seni rahatsız etmez. Yani İstanbul'da çok rahatsız olursun otuz santigrat dereceden. Çünkü üzerinde çok büyük nem vardır, baskı vardır değil mi? Dolayısıyla nemli havada hissedilen sıcaklık termometrenin gösterdiği değerden ne olur? Farklı olur diyebilir miyiz? Evet, bunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Havada bulunabilecek maksimum nem miktarı arkadaşlar, maksimum nem miktarı vardır. Ona biz doygunluk noktası deriz arkadaşlar. Bakın doygunluk noktası diyoruz. İşte bu. Bağıl nem, yani şuradan elde ettiğim değer yüzde yüz olduğunda ve sıcaklık düşerse işte o zaman ne olur? Yağış olur. Tamam, burada yağışın olması sebebi o havanın doygunluk noktasına ulaşabilmesidir diyelim arkadaşlar. Şimdi gelelim, sorularımız var bizim. Biz bu soruları nereden alıyoruz? Kendi kitaplarım var arkadaşlar, biliyorsunuz bu yazdığımız. Bunlardan alıyorum arkadaşlar. Bu kitapları size muhakkak e, öneriyorum. Şimdi hem soru bankası hem deneme kitapları sınav öncesinde muhakkak çözülmesi gereken kaynaklardandır diyelim arkadaşlar. Devam edelim şimdi sorularımıza. Bakalım. Şimdi burada bakın. Bu tarz soruları ne yapacağız? Arkadaşlar ben hiç soruyu okumayacağım. Sadece şuraya bakarak soruyu çözeceğim. Nasıl olacak? Arkadaşlar şimdi bakın buhar basınçlarını vermiş değil mi? Aynı sıcaklıkta buhar basınçlarını vermiş görüyorsunuz ki. Kim büyük? X büyüktür Y. Şimdi buhar basıncıyla uçuculuk doğru orantılı olduğuna göre uçuculukları ne oluyor bu durumda? Uçuculuk da arkadaşlar X büyüktür Y olmaz mı? Peki kaynama noktası ne olur bu durumda arkadaşlar? Kaynama noktalarını kıyaslarsak tam tersiydi bilirsiniz uçuculukla. Y büyüktür X olacaktır. O zaman arkadaşlar molekül arası çekim kuvveti de zaten kaynama noktası doğru orantılı olduğuna göre Y büyüktür X olacak. Yani biz burada doğru orantıları ve ters orantıları bilirsek olayı çözeriz. Şimdi bakalım. Diyor ki aynı ortamda X'in kaynama noktası daha düşüktür. Bakalım. Evet, X'in kaynama noktası daha düşük olduğunu görüyoruz. Bu şekilde söyleyebiliriz. Y'nin molekül arası çekim kuvveti daha büyüktür demiş. Evet, Y'nin molekül arası çekim kuvveti daha büyüktür. Çünkü kaynama noktası daha fazla olduğu için bunu şekilde söyleyebiliriz. Kaynama anında arkadaşlar şimdi bakın bunlar aynı ortamda görüyorsunuz ki elinde ne var? X sıvısı var. Bir de ne var? Y sıvısı var. Şimdi X sıvısı niye kaynıyor? Sahip olduğu buhar basıncını dış basınca eşitleyebildiği için kaynıyor. E bu Y sıvısı niye kaynıyor? Bunun da sahip olduğu buhar basıncı var. O da dış basıncı eşitlediği için kaynıyor. Tabii ki X daha düşük sıcaklıkta buhar basıncını dış basıncı eşitliyor. Y de daha yüksek sıcaklıkta buhar basıncı dış basıncı eşitliyor. O ayrı bir nokta ama bunlar kaynarken ikisinin de buhar basıncı dış basıncı eşit. Sonuçta ne oluyor? İkisinin de buhar basıncı aslında birbirlerine eşit oluyor. Dolayısıyla cevap burada ne olur? bir, iki ve üç olmuş olur. Devam. Şimdi bakalım. Burada etil alkol var, su var görüyorsunuz ki yirmi beş santigrat derecede bunların Arkadaşlar burada ne var? Bak, bak burada bir fark var değil mi? Görüyorsun. Bu fark neyle alakalı? Bu fark buradaki etil alkolün yaptığı basınç burayı kaldırmış. Demek ki etil alkolün arkadaşlar buhar basıncı, ki bunların sıvıların buhar basıncıyla alakalıdır. Etil alkol büyüktür su diyebiliriz değil mi? Peki etil alkol büyüktür suysa bak hiç daha soruyu okumuyorum. Hemen yazabileceğim şey nedir? Uçuculuğu kimin daha fazladır? Tabii ki arkadaşlar uçuculuklarda baktığımız zaman etil alkol, alkolün e, arkadaşlar e, sudan daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Tabii ki arkadaşlar kaynama noktası ne olacak? Kaynama noktası tam tersi orantılı olacak. O zaman su büyüktür etil alkol olacaktır. E, bu durumda arkadaşlar e, moleküler çekim kuvveti ne olur? Aynı şekilde E, suyla yani aynı şekilde kaynama noktası büyük olanın moleküler çekim kuvveti daha fazla olacağına göre su büyüktür etil alkol olacak. Bak şimdi bunları böyle yazdım. Peki devam edelim bakalım. Ne diyor şimdi? Etil alkolün buhar basıncı daha büyüktür. Evet, etil alkolün buhar basıncı görüyorsunuz ki daha büyüktür. Evet, bu doğru. Su molekülleri arasındaki çekim kuvveti daha güçlüdür. Evet, su molekülleri arasındaki çekim kuvveti daha fazladır. Etil alkolün kaynama noktası daha düşüktür ama yüksektir demişiz. Görüyorsunuz ki. O yüzden bu ifademiz yanlış olur. Cevap da burada Bursa. Yani bakın bunu buradan direkt şu ifadeleri yazdıktan sonra soruyu hemen çözebiliyorsunuz. Hep aynı tarz sorular gelecektir çünkü. Şimdi bakın burada buharlaşma ısısı var. Bunu da verelim dedik özellikle. Buharlaşma ısısı nedir arkadaşlar? Şimdi bu sıvının buharlaşabilmesi için gereken bir ısı miktarı vardır. İşte bakın buharlaşma ısısı arkadaşlar, buharlaşma ısısı kimin daha fazla bakalım? Hemen inceleyelim. Kimin fazlaymış? Burada Y büyüktür X'miş. Değil mi? iki bin altı yüz kadar harcamamız lazım. Y'yi buharlaştırmak için X'i de bin iki yüz seksen. O zaman Y büyüktür X diyebiliriz. Dolayısıyla bu sıvıların buharlaşabilmesi için gereken ısı miktarı olduğuna göre o zaman ne olacak arkadaşlar burada? Tabii ki moleküler çekim kuvveti kimin daha fazladır? E, buharlaşması için gereken ısı miktarı fazla olanın, yani Y büyüktür X olacaktır. Bakın buharlaşması ile buhar basıncı ka-, e, ka-, şey karıştırmayın. Tabii ki arkadaşlar tam tersi oluyor bakın. Buhar basıncı böyle moleküler serbestken daha kolay buharlaşır. Ama buharlaşma ısısı böyle değil. Tam tersi oluyor. Peki devam edelim arkadaşlar. Peki o zaman e, bunların kaynama noktaları ne olur? Kaynama noktaları tabii ki Y büyüktür X olur. Arkadaşlar bakın kaynama noktası, molekül çekim kuvveti, buharlaşması aynı doğrultuda. Peki uçuculuk tam tersi olacak. O zaman ne olacaktır? X büyüktür Y olacaktır. Bence anlıyorsunuz ya, değil mi? Anlıyor musun Selim? Anlıyor musun Ahmet? Bence anlıyorsun. Ya bunlar önemli konulardır. Bakın uyumayalım kesinlikle, bunları öğrenelim. Peki o zaman buhar basıncı ne olur arkadaşlar bu durumda? X büyüktür Y olacaktır. Pekala X'in uçuculuğu Y'den büyüktür. Evet doğru. Evet görüyorsunuz. Y'nin nok- kaynama noktası daha yüksektir. Öyle mi? Evet, Y'nin kaynama noktası daha yüksektir. X'in buhar basıncı daha düşüktür. Hayır, X'in buhar basıncı daha e, yüksektir, düşük demiş. Olmaz. Cevap burada Denizli olacaktır. Bu kadar arkadaşlar bu sorular ya. Bence bunların hepsini çözersiniz artık. Evet, diğer soruya bakalım. Burada ne varmış arkadaşlar bakalım. Burada ise bir de grafik vermiş görüyorsunuz ki bu grafiğe göre ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bak bu grafiğe göre ne gördük? Şimdi buradan bir dikme inersin, tamam mı bak? Dikmeyi indik. Bu T anında bir dikme indik. Burada kimin buhar basıncı fazla? Bak A'nın buhar basıncı yedi yüz altmış iken B'nin buhar basıncına baktım. Bak şuralarda bir yerde kalıyor bak B'nin buhar basıncı, değil mi?
C'ninki ise şuralarda bir yerde kalıyor. O zaman bakın şimdi aynı sıcaklıktaki buhar basınçlarına bakarsak arkadaşlar, buhar basınçlarını kıyaslarsak kimin fazla oluyor arkadaşlar? A büyüktür, B büyüktür, C. Buhar basınçlarını kıyasladığımız zaman hemen neye geçebilirim tabii ki ben burada? Hemen arkadaşlar uçuculuklarına geçebilirsiniz. Hocam dediğinizi duyar gibiyim. Uçuculuk deyip arkadaşlar ne olur? A büyüktür, B büyüktür, C der miyiz? Peki moleküler çekim kuvvetini dersek arkadaşlar o ne olacak tabii ki? Burada tam tersi olacak. Kim büyük olacak? C büyüktür, B büyüktür, A olacaktır. Kaynama noktalarını kıyaslarsak ne olur arkadaşlar bu durumda? C büyüktür, B büyüktür, A olacak. Çünkü kaynama noktası moleküler çekim kuvveti doğru orantılıydı. Peki bakalım buna göre. Şimdi B saf su, A etil alkol olabilir mi? Şimdi buradan şeye bakabiliriz. Kaynama noktalarını kıyaslarsak bak mesela kimin daha fazla? B'nin kaynama noktası A'dan daha fazla ki bak B'nin kaynama noktası B suyken suyun kaynama noktası yüz santigrat derecedir. Etil alkolün kaynama noktası yetmiş sekizdir. Yani daha düşüktür. O zaman bu da A olabilir. Yani e, yani baktığımız zaman e, alkol olabilir. O yüzden bu olabilir ifadesi doğru arkadaşlar. Kaynama anında arkadaşlar hepsi nerede kaynıyor? Deniz seviyesinde kaynıyor değil mi? Eğer bak şimdi bir sıvı niye kaynıyordur? Bir sıvı kaynarken sahip olduğu buhar basıncını dış basınca eşitlemesi gerekiyor değil mi? Buhar basıncını eşitlemesi lazım. O zaman hepsi dış basıncı yedi yüz altmış milimetre olan ortamda kaynıyorsa o zaman hepsinin buhar basıncı dış basıncı yani yedi yüz altmış milimetre civaya eşittir. O yüzden bu doğru olur. Molar buharlaşma ısısı demek kaynama noktası büyük olanın demiştik değil mi? Hatırlarsanız bunu da söyleyelim. Kaynama noktası büyük olanın buharlaşması daha fazladır. Ama en büyük olan C demiş ki bakın görüyorsunuz bu da C'dir zaten. O yüzden cevap burada Adana oluyor. Bakın molar buharlaşması demek buharlaşma bilmesi için gereken ısı miktarı demektir. O da moleküler çekim kuvvetinin fazla olması demektir. Kaynama noktasının fazla olması demektir. Bak hep aynı yere geliyoruz. Anladık mı? Bence anlıyoruz. Hadi bakalım güzel bir soruyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Burada ne var? Burada arkadaşlar diyoruz ki bak bir var iki var. Diyoruz ki hangisinde bir büyüktür ikiyi sağlamayacak. Peki bakalım. Şimdi yedi yüz altmış milimetre civada şekerli suyun kaynama noktası, saf suyun kaynama noktası aynı ortamda. Bir kere saf su o ortamda yüz santigrat derecede kaynar ama şekerli su içine katı ilavesi yapmışız. Buhar basıncı azalır ve kaynama noktası artar. O zaman ne olur? Mesela bu yüz ikide kaynar, yüz üçte kaynar. Yani kaynama noktası bir kere artacak. O zaman bir büyüktür iki ifadesi birinci öncü A için sağlarız. B'ye bakalım. B'ye geçiyorum. C'ye bakalım. yedi yüz altmış milimetre cıvılı ortamda saf suyun kaynama noktası. Arkadaşlar bir kere saf su yüz santigrat derecede kaynar. Evet doğru. Peki yedi yüz milimetre civarı yani tepelerde yüksek yerlerde ne olur? Kaynama noktamız azalır. Çünkü yedi yüz milimetre civaya daha ben daha küçük sıcaklık derecesinde ulaşabilirim. Atıyorum mesela doksan beş santigrat derecede falan kaynar. Çünkü doksan beş santigrat derece saf su yedi yüz milimetre civaya ulaşabilir. O yüzden burada da arkadaşlar ne olur? bir büyüktür iki oluyor. Tuz, tuzlu suyun iletkenliği, şekerli suyun iletkenliği. Arkadaşlar tuzlu su elektrik akımı iletir, şekerli su iletmez. O yüzden bu da olur. bir A T M basınçta saf suyun donma noktası. Arkadaşlar hatırlayalım.
Mesela ne yaparlar arkadaşlar? Ee, baktığınız zaman kar yağdığında, havalar soğuk olduğunda yollara tuz atıyorlar değil mi? Niçin? O suyun donma noktasını düşürmek için arkadaşlar. Mesela su normalde sıfır santigrat derece donacakken tuzlu su ne yapıyor? Eksi beşte, eksi onda donuyor. Dolayısıyla yollarımız donmuyor hemen. Kolay kolay donmuyor. Öteki türlü sıcaklık zaten sıfırın altında olduğu için hemen donabilirdi. O yüzden saf suyun donma noktası eksi beş falan, e, sıfır santigrat dereceyken, özür dilerim, e, sıfır santigrat dereceyken E, tuzlu suyun donma noktası eksi on, eksi beş gibi bir şey. İşte kullandığımız tuza bağlı, derişimine bağlı falan. Sonuçta ne olur? bir büyüktür iki. Ama B şıkkına bakarsak saf suyun buhar basıncı ve etil alkolün buhar basıncı kıyaslarsak tabii ki etil alkolün buhar basıncı daha fazla olacaktır. Çünkü etil alkol daha uçucudur arkadaşlar. Cevap burada Bursa olacaktır. Devam ediyoruz. Arkadaşlar burada bir sorumuz daha varmış. Hemen ona bakıyoruz arkadaşlar. İnceleyelim. Gerçi bundan sonra bir sorumuz daha var. Onu da söyleyeceğiz. Evet, şimdi burada X, Y, Z maddeleri var. Hemen bakalım. Şimdi bakın T bir, T iki, T üç görüyorsunuz değil mi? Şimdi burada kimin buhar basıncı daha fazla bakalım. Şimdi tabii ki hemen X'in buhar basıncı daha fazla olduğunu görüyoruz. Şuradan dikme indiğimiz zaman X'in buhar basıncı e, T birde yedi yüz altmış iken Y'ninki daha düşük, Z'ninki daha düşük. O zaman buhar basınçlarını kıyaslarsak X büyüktür, Y büyüktür, Z der miyiz? Peki ne demiş? Moleküler çekim kuvveti. Arkadaşlar moleküler çekim kuvveti ile buhar basıncı neydi? Ters orantılı. O zaman ne olur? Z büyüktür, Y büyüktür, X der miyiz? O zaman en fazla olan Z'dir ifadesi doğru oluyor. T bir X için normal kaynama noktası. Arkadaşlar normal kaynama noktası nedir? O sıvının e, tam yedi yüz altmış milimetre civadaki e, kaynadığı andadır ama şimdi bak T bir X için baktığımız zaman arkadaşlar X'in buhar basıncı T bir anda yedi yüz altmış ki o zaman ne oluyor? İşte tam da dış basınç olan yedi yüz altmış milimetreye eşitleniyor. Nerede? T bir anında. O, T bir sıcaklığında. O zaman T bir X için normal kaynama noktası, Y için T iki normal kaynama noktasıdır. Z için de normal kaynama noktası T üç değeri, değeridir diyebiliriz. O zaman T bir X için normal kaynama noktası ifadesi doğru olmuş oluyor. Y'nin uçuculuğu X'ten azdır. Arkadaşlar buhar basıncı fazlaysa uçuculuk fazladır. O zaman kimin buhar basıncı fazla? X'in. Kim uçucu? X. O zaman Y'nin uçuculuğu X'ten azdır ifadesi doğru olur. Cevap burada Edirne olur arkadaşlar. Evet. Gelelim arkadaşlar burada testimizin son sorusunu yapmaya. Bakın çok kilit sorular çözmek istiyorum sizlere. Burada bize bir tablo vermiş. Bu tabloda gerçek sıcak değerleri verilmiş ve işte yüzde yirmi, yüzde otuz ve yüzde kırk nemlerde ne kadar sıcaklık hissediyoruz bunu sormuşuz. Yani daha doğrusu bununla alakalı bir bilgi verilmiş. Buna göre de bir iki üç öncülerini yorumlayacağız. Arkadaşlar tamamen tabloyu okuyacağız. Yapacağımız şey bu. Bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık her zaman artmayabilir. Öyle mi? Bakalım. Şimdi mesela yirmi yedi santigrat derece sıcaklığımız yüzde yirmide yirmi altı, yüzde otuzda yirmi sekiz artmış ama yüzde kırkta da yirmi sekiz. Yani artmamış. Yani her zaman artmamış. Ama genellikle bakalım otuz üç, otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz dokuz, kırk iki. Yani kırk bir, kırk iki, kırk beş genellikle artıyor ama her zaman da artmıyor. O yüzden birinci öncülümüzü biz doğru kabul ederiz. Peki yüzde otuz bağıl nemde bakalım, evet. Hissedilen sıcak değeri her zaman gerçek sıcaktan farklıdır. Öyle mi? yirmi yedi iken yirmi sekiz olmuş. otuz üç iken otuz dört olmuş. otuz yedi iken otuz dokuz olmuş. kırk bir iken kırk beş olmuş. Evet, her zaman ve her zaman bu durumda farklı geldi. Evet, devam edelim.
yüzde kırk nemde tamam. Ee, gerçek sıcaklık ile hissedilen sıcaklık arasında en büyük fark otuz yedi santigrat derecededir demiş. Bakalım öyle mi? yirmi yedi iken yirmi sekiz olmuş. Yani burada bir santigrat derecelik bir fark var. Burada otuz üç iken otuz altı olmuş. Yani üç santigrat derecelik bir fark var. otuz yedi iken kırk iki olmuş. Burada beş santigrat derecelik bir artış olmuş. Burada ise kırk birden kırk yedi yani altı santigrat derece. O zaman demek ki otuz yedi değil de kırk bir santigrat derece daha fazla oluyor. O yüzden bu ifademiz yanlış olur. Cevap burada arkadaşlar Bursa olur. Bu şekilde dersimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Umarım anlaşılmışızdır. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki ders videosunda görüşünceye kadar hoşça kalın diyorum arkadaşlar sizlere.